Evet. Geri geldim. Bakayım sesim var mı? Bir dakika. <clears throat> Yok. Bir dakika, bu değil. Başka.
Evet. Geri geldim. Bakayım sesim var mı?
Ay ne oluyor? Ee, tamam kapatın. Tamam. Ay ben ne sürekli bunu çekip duruyorum. Bir dakika. Arkadaşlar son canlı yayınıma bakacağım.
Ay ne oluyor? Var mı?
Heh, tamam. <laughs> Geldim. <coughs> Arkadaşlar. E, sabah canlı yayını diye bir şey belirledim kafamda. Tamamen kendi kafamda belirledim bu arada. Aa, çok tatlı. Tamam, meyve suyu olduk. Evet, o, bu espriyi komik <laughs> yorumlar izleyebilir. Ben biraz fazla izliyorum bazen. Sarıyor çünkü ya. Evet. Bence şu an kombinim gayet güzel ve benlik oldu. Ee, şimdi nereye, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. <laughs> Yeni gelen evi incele, inceleyelim. Yeni gelen güncelleme var sanırım. Ben uzun süredir gibi, bildiğiniz gibi P K X'e girmiyorum. O yüzden bir güncellemeye bakalım, eve de bakalım. Bence bu ev gayet güzel. Ee, bayağı çatısı geniş, güzel. Ee, dur. Ya da şu alta bakalım ilk. Burası normal. Buraya bakalım. Burası da normal. Yani normal düz ev gibi. Yok ya. <laughs> Tamam. Bir dakika. Ee, şey, şuraya gidecektik, unuttum ya. Burası çıkış sanırım. Öyle sanırım. Evet. Doğru tahmin etmişim. Yine de balkon yani. <clears throat> Evet, eve sadece balkondan girebiliyoruz sanırım. Öyle bir şey. Kuşlar, kuşlar beni de alın. <laughs> Bakalım. Ne yapıyorsunuz ya siz burada? Hı, alışveriş merkezini gezelim hadi bakalım. Ay burada ne güzel evcilik oynanır. Ay çok güzel oynanır bu arada. Evet. Oo, bayağı büyük. Ben buraya girmiştim bu arada birkaç gün önce. Sizle beraber girmek istedim. Burada benim zevkim olan kıyafetleri göstereyim size. Bakın bu yani yüzünü ve saçı, yüzü ve saçı ben, benlik değil açıkçası. Üstündeki şeyler güzel ama bu yüzü ve saçı benlik değil. Hmm. Bu tam benlik bak. Bu çok tatlı bir şey. Ee, bu da benlik. Lacivert severim. Bu çok benlik değil ama saçı tatlı geldi.
Bakalım dekor diyor. Ben bu tarz severim. Bu tarz daha hoşuma gidiyor. Ama bu tarzlar da güzel. Ay evimi e, lacivert ev, yani sevdiğim renk lacivert ya. Ona göre yapayım mı? Ay çok güzel olmaz mıydı? Çoğuna göre lacivert böyle büyük rengi veya erkek rengi. Bence değil yani. Bence kız mesela nasıl e, erkekler pembeyi sevebiliyorsa kızlar da laciverti sevebilir yani. Hangi evim olsa? Bu evim yok. Bu evim çok dolu bir ev. <clears throat> Donat ev yapalım hadi. Evet, bu evi hiç düzenlememişim. Şaka mıyım ben? Dışını e, dediğim gibi mavi yapalım bir. Bu böyle güzel olacak mı? Yok. Ben bu tür mavi sevmem açıkçası. Hmm. Ya benim sevdiğim mavi rengi burada yok işte. Öyle bir sorunumuz var. Burada olsa keşke. Bu gibi gibi ama paramı harcamak istemediğim için. Ya da burasının, buranın ismi Garip Ev olsun mu ya? Evet, Garip Ev olsun. Benim fikirlerim değişmez, şaka mıdır? Burası Garip Ev bir kere. Hepsinin duvarları böyle olacak. Garip ev çünkü. Ee, nerede? Heh, burada. Evet, çok güzel. Ya da bak sanki hani şunlar uymadı gibi ama bunları da kaldıramıyoruz. Ne yap? Ay benim fikirler aşırı hızlı değişiyor ya. <laughs> Başka bir eve yapalım değil mi? Evet, bu ev çok olmadı gibi. Bu evi tatlı ev yaparız. Benim e, kararlar çok hızlı değişiyor arkadaşlar. Bu ev mi olsa? Evet, bu ev zaten böyle çok garip zaten. Dışı da garip böyle. Tamam tamam bu ev. Tamam bu ev. Kararım kesin şu anda. Ama bunun duvarlarını falan şöyle yapalım arkadaşlar. Em, <clears throat> alt zemini de şöyle yapalım.
Tam garip ev oldu bu arada. İsmine yakışan bir ev. Buraya da garip eşyalar koyacağım böyle hani ne amaçla kullanıldığını bilmediğim böyle değişik eşyalar. Bir tatil sezonundaki eşyaları bir bakalım. Yani güzel. Bilemedim. Burada garip bir şey yok açıkçası. Yok. Burada zaten garip o kadar çok şey var ki. Bu mesela bunların bunlar güzel uyuyor. Tamam. Bunlar mesela uyar arkadaşlar. Ben e, bir erkek canlı yayına geleceğim. Zaten şu an çok kişi uyanmamış arkadaşlar. E, birazdan geri döneceğim. Burası böyle kalsın.